Merhabalar. Hepimizin çokça aslında maruz kaldığı, hakeza çok fikri olduğu ve üzerine çok da çalışma yaptığı konuların başında iş sürekliliğiyle afetlerin aslında organik bağı geliyor. Türkiye'de yaşayan herkesin kriz hayatının bir yerinde var belirli şiddetlerde, takdir edersiniz ki. Bunlar zaman zaman çok gündelik krizler olabiliyor. Yani ofisinize ulaşacakken yolda bir trafik kazasından dolayı her zaman bir saatte gittiğiniz yolu belki üç saatte gitmek bir rutin bozan bir şey oluyor. Ki biz bunlara acil durum diyoruz aslında. Yani acil durumun krizle ayrıştığı nokta, acil durum sizin rutininizi bozan, günlük rutininizi bozan her şey. Ee, krizse artık bunun yönetiminde çizginin aşıldığı bir dizi kaynak sıkıntısı çekmeye başladığınız taraf oluyor. O yüzden biz hani hayatımızda bazen farkında olarak, bazen farkında olmadan krizi sürekli yaşıyor oluyoruz. Aile içinde yaşıyor olabilirsiniz, iş yerinizde yaşıyor olabilirsiniz ya da böyle çok daha katastrofik, kitlesel şeylere de maruz kalıyor olabiliriz ki Türkiye maalesef güzel ülkemiz bu konuda da bir hayli fırsatlar ülkesi <laughs> tırnak içinde bize sürekli böyle şeyleri yaşatıyor. Aslında acil durum ve krizi birazcık böyle ayrıştırabiliriz. Yani acil durum dediğimiz şey özetle günlük hayattaki alışılagelmiş rutinlerimizi bozan, sarsan ve bizi bir şeyler yapmaya iten, bir takım çözümler aramaya iten, düşünmeye iten olayların hepsi. Krizlerse artık burada çizginin ve dozun aşıldığı ve kaynaklarla ilgili sorunlar yaşamaya başladığımız taraf. Afetlerse biraz daha farklı. Afeti nasıl tanımlarsınız? Bu birinci sorum olsun. Yani bir katılımcımız desin ki ben afetten şunu anlıyorum. Bir başka katılımcımız da lütfen bize Türkiye'den afet bölgesi örneği versin.
Şimdi doğal afet yerine ben bir de bilgi teknolojileri tarafında afet bölgesi örnekleri vermek istiyorum. Örnek olarak elektrik kesildi, ne yapacağız?
Harika. Süper.
Ee, sunucular çöktü.
İşte tam git, varmak istediğimiz noktaya gidiyorsunuz.
Olay. <laughs> Yani bu da bizim afet bölgemiz olmuş oluyor yani her yer.
Harika. Doğru, doğru. Kendi bahçem, kendi afet bölgem diyorsunuz. Doğru. Ben kendimi tanıtmadım. Direkt konuya girdim. Aslında şunun yanılgısına düştüm. Ee, tan- çok fazla tanıştığım sima var burada geçmişten. Hatta beraber iş yaptığımız dönem dönem kişiler bile var burada katılımcılar arasında. Ee, ben K K B Kredi Kayıt Bürosu'nda iş sürekliliği, kriz yönetimi ve sigorta konularının liderliğini yapıyorum. Ondan uzun yıllar önce e, kurumsal pek çok bildiğiniz, e, hepinizin bildiği şirketlerde de çalıştım aynı görevlerle. Ee, ondan önce de uzun yıllar danışmanlık yaptım. <clears throat> Danışmanlık tarafını şununla beraber götürdüm. Hani çok isim zikretmeyeyim <laughs> belki ama ülkenin en bilinen arama kurtarma ekibinin eğitim bölümünün başındayım.
Ee, çok uzun yıllardır e, Türkiye'de ve dünyadaki bütün afetlerde sahada çalıştım. Yani işin birazcık az önce Ilgar, burada Denizbank'ta Özgüven Hocam'la çalışan benim çok eski mesai arkadaşım, aynı zamanda saha arkadaşım. Ilgar, bir elini kaldır görsün <laughs> herkes seni. Ee, Ilgar az önce güzel beni dışarıda tanıtırken şey dedi. Önder dedi böyle işin hem masa tarafında var hem saha tarafında var dedi. Çok güzel aslında, ben tanımlasam kendimi öyle anlatamazdım. Ee, sahada da çok vakit geçirdim. Onları birazcık aslında süreçleri de yansıtmakla ilgili çabaları olan bir insanım. O nedenle de böyle birazcık aslında sizlerin dile getirdiği tanımlamaların sahadaki karşılığıyla ilgili söyleyeceklerim var, bazı tespitlerim var. Birazcık onları konuşacağız. Afet, hani acil durum dedik, kriz dedik. Bu, bu arada böyle bir eğitim gibi <laughs> olmasın yani sadece tanımları hızlı hızlı geçeceğim. Ee, afet dediğimiz konu aslında çok yalın bir anlatımla e, kaynakların yetersiz kalması. Yani sizin bir olumsuzlukla mücadele etmek için kurguladığınız, tasarladığınız kaynakların yetmediği, aşıldığı ve ilave hiç hesapta olmayan, hesapta olsa iyi olur ama hesapta olmayan kaynaklara yönelip onların üzerine gittiğiniz, onları kendinize çekmeye çalıştığınız taraflar. Böyle düşündüğünüz zaman aslında çok fazla konuyu afet kapsamına alıyorsunuz. Hanımefendi dediği şey örnek çok doğru. Yani sunucularım çöktü, kendi öz kaynaklarımla, kendi B T ekiplerimle, kendi iş sürekli ekiplerimle, ekiplerimle bunun altından kalkamadığım bir dünyada dış kaynaklar, paydaşlar, üçüncü partilerin kapısını çalmaya başladığım zaman bu benim için afet. Kendi afetim. O yüzden aslında çok geniş tutabiliriz kavramını ama bir yanılgıya da düşmemek lazım bunu yaparken. Şimdi bu çok bilindik bir hitaptır. Hani Türkçesi belki yine çok karşılamıyor olabilir ama çalışıyorsa dokunma vardır ya B T dünyasında. Bu iş sürekliliğine de çok uyarlanmıştır aslında. Bırak hani o minimum yeterlilikte senin işini görüyorsa öyle devam etsin. İşte bu bizim çok aslında iş sürekliliğiyle ilgili düştüğümüz yanılgıların başında geliyor. Biz her şeyi iş sürekliliği deyince hep B T'ye adresledik yıllarca. Hep iş sürekliliği I T sistemleri üzerinden kurgulandı. Yani Özgüven Hocam'ın dediği gibi işte ikincil veri merkezim ayağa kaldırıyorum, orası çalışıyor, çok güzel remote bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İşte produmu O D M'ime kaydırıyorum vesaire. Her şey bitiyor mu? Bitmiyor. Biz insan tarafını çok ciddi manada göz ardı ederek yıllarca iş sürekliliği planlarını yaptık. Ta ki nereye kadar? Pandemiye ve hatta pandemide de yeteri kadar bence bunu hakim olamadık. Acil durumlar çok daha gündelik, çok daha limitli olurken afetler çok daha kitlesel ve geniş e, katılımlı olabiliyor. Yalnız şeyi kaçırmamak lazım. Ben birazcık hani böyle fintech ve bankacılık sektörü odaklı bir iş yaptığım için şuradan bakıyorum konuya. Mesela biz K K B olarak finans sektörünün göbeğindeyiz. Yani bütün o işte I B A N sorgulamalar, çek doğrulamalar, kredi risk skorları falan bizden üretilen ürünler. Özellikle bankacılık ve finans ya da sigorta kısmen sektörünün kullandığı ürünler. Mesela bizim durmamız aslında Türkiye'deki ticari hayatın durması anlamına geliyor. Bu yönüyle baktığınız zaman da tek bir bölgeyi, tek bir şirketi falan etkilemiyorsunuz. Yani şeyi, şiddeti çok daha büyük oluyor. Ben biraz bunu kastediyorum. E, ama telekomünikasyon durdu mu her şey duruyor. Şimdi İstanbul Valiliği ile başlayan, sonra hatta Türkiye'deki pek çok, neredeyse hatta bütün valiliklere zorunlu kılınan hizmet grupları uygulaması var. Müthiş bir şeydi bu. Biz Mustafa Hocam'la orada da beraber çalıştık.
Bir dönem. E, hizmet grupları şunu zorunlu kılıyor. Belirli kritik e, sütunlar ayakta kalmalıdır diyor. Ve buna yönelik paydaşları bir masaya getirip çalıştırıyor. Nedir bunlar? İşte telekomünikasyon çalışacak ki iletişimi sağladığın ölçüde kriz yönetim süreçlerini ilerleteceksin. Elektrik mesela hepinizin ilk aklına gelen konulardan eminim ki. Enerji sürekliliği sağlanacak ki işte atıyorum kilometrelerce uzakta Türkiye'deki bir demir çelik fabrikası varlığını devam ettirebilsin. Bir cam fabrikasının fırını donmasın, harmanı sağ, sürekliliği sağlanabilsin gibi. Sektörlere göre de aslında sizin oradaki tespitinizi biraz ayrıştırmak lazım. Yani finansta, enerjide, telekomünikasyonda bu hizmet gruplarının üzerine dayandığı mantıktaki zafiyetler bize daha büyük olumsuzluklar yol açabilir. Dolayısıyla buradaki operasyonel süreklilikler çok daha değerli. Yani kurumun sadece kendi sürekliliği değil, aslında verimli bir süreklilikten bahsetmemiz gerekiyor. Gerçekten hani başlarken biraz e, espriyle karışık söyledik ama bizim ülkemizde tarih tekerrürü çok e, böyle spesifik, çok somut örneklerle <laughs> pek çok kez ispat edilebiliyor. E, bu fotoğraf on yedi Ağustos Marmara depreminden. Tüpraş ne kadar önemli bir e, dönüm noktasıydı değil mi on yedi Ağustos hayatlarımızda? Yani biz hep işte duyardık, Dinar'da deprem oldu, işte Erzincan'da, işte Afyon'da, ondan sonra işte Erzincan deprem oldu falan ama hayatlarımızda biz normal devam ediyorduk İstanbul gibi büyük şehirlerde. Ne zaman ki o deprem geldi ve İstanbul'u salladı, milyonları salladı. İşte Türkiye'nin belki de işte üretiminin yüzde yetmiş sekizinin yer aldığı, vergisinin yüzde sekseninin toplandığı bir bölgeyi sarstı. O zaman dedi ki burada bir terslik var. Yani biz topyekün başladık ondan sonra hazırlıklara. Planlar, prosedürler, işte iş sürekliliği kavramı hayatımıza girdi. Acil durum yönetilmeli, iletişim sağlanmalı, enerji sürekliliği. E ne değişti? Fotoğraf İskenderun'dan iki bin yirmi üç depreminden, altı Şubat depreminden. Biz aynısını tekrar yaşadık. Tüm bu aldığımız önlemlere, yaptığımız çalışmalara rağmen. İşte konu aslında birazcık afetler neden midir, sonuç mudur e, paradigmasına gidiyor. Yani biz hep bir şeyleri, afeti, doğal afetleri hatta tırnak içinde yaşadığımız olumsuzlukların sebebi olarak görüyoruz. Aslında kaçırdığımız nokta biz yaptığımız ya da yapmadığımız şeylerle bir şeyin afet olup olmamasını bizatihi belirleyen tarafız. Değil mi? Maraş depremlerinden sonra hepimizin şirketlerinde bir şeyler başladı. Dedik ki İstanbul'dan dışarıya göçü teşvik edelim, Ankara'ya yerleşeceklere kolaylıklar tanıyalım, oradaki ofise gidin, evlerinizden çalışın, şehir bağımsız çalışın. E şimdi ofislere dönüşleri konuşuyoruz, finans merkezinin nüfusunu arttırıyoruz, İstanbul'da çok ciddi bir yapılaşmaya gidiyoruz. Ya ve çok kısa bir süre zarfında tekrar buraya geri döndük. Bunu unutmayalım. Genel hatlarıyla aslında baktığınız zaman İnsanoğlu afetlerle mücadelede bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tıkandığı noktalardan bir tanesi de iş sürekliliği tarafında da hesapta gözden kaçırdığı şey işin lojistik tarafı oluyor. Lojistik, doğru ihtiyaç duyulan malzemenin doğru zamanda doğru yerde konumlandırılması. Bu üçlemenin herhangi bir tarafı, bu tripodun bacaklarından bir tanesi eksikse lojistikten söz edemiyoruz. Fotoğraf on yedi Ağustos Marmara depremini hatırlar mısınız? Çok ciddi, ya yaşı tutanlar için söyleyeyim, çok ciddi bir medyadan o dönemde şey baskısı vardı. İşte bölgede su yok, hijyen yok, gıda yok. Hepiniz, hepimiz bir şeyler yapmaya çalıştık kendi çabamız zarfında. Bölgeye bir şeyler göndermeye başladık. Şehrin bir tarafında yığınlarla çürüyen ve amaca hiç hizmet etmeyecek besinler varken şehrin bambaşka bir tarafında çok ihtiyacı olan insanların çok ciddi mağduriyetlerinden söz edilebiliyordu. Dolayısıyla gene bir planlama eksikliği. Bunu mikro düzeyde şirketlerimiz için değerlendirirsek hepimiz bir şeyler yaptık değil mi? Acil durum kitleri dağıttık çalışanlarımıza, işte yapılarımızı kontrol ettirmeye çalıştık. Tabii şirketler bazında da bir şeyler yaptık ama mesela doğrudan operasyona değen taraflarda birazcık daha yeni yeni bir şeyler üretmeye başladık. Mesela daha mobil sistemlere yönelmeye başladı pek çok sektör. Bu arada sektörler üzerinde de biraz sonra konuşacağız. Sektörlerden ne anlamalıyız diye. Yani yavaş yavaş artık bir şeylerin seyyar hale getirilebildiği, mobilize edilebildiği sistemlere önce özel sektör, daha sonra da kamu, fotoğraf örneğinde olduğu gibi yavaş yavaş gelmeye başladı. Şimdi burada kamu bizi özellikle düşündürüyor. Neden düşündürüyor? Çünkü evet, bizler bir şekilde özel sektörde çalışan insanlar olarak, profesyoneller olarak biraz daha çeviyiz. Yani önlemlerimizi daha e, daha serbest, bir takım bürokratik e, ilişkilere ya da bürokratik adımlara takılmadan planlayıp buna bazı bütçeler ayırıp rahatlıkla ilerleyebiliyoruz adımlarımızda. Belirli kararları daha cesur alabiliyoruz belki. Ama kamu bu konuda mesela çok daha hantal. Fotoğraf yine on yedi Ağustos Marmara depreminden. on yedi Ağustos Marmara depreminde gördüğümüz ana tablolardan biri insanların kamu kurumlarının önünde sıraya girmesiydi. Bunlar depremin ilk günleri, ilk saatleriydi. Ama önemli olan ve gözden kaçan nokta şuydu ki sağdaki fotoğrafta gördüğünüz gibi kamu kurumlarının buna yanıt verebile, verme olgunlukları, düzeyleri, hazırlıkları yetersiz demeyeceğim, neredeyse hiç yok. İnsanların kaygısı şuydu: belirli temel hizmetleri alabilmekle ilgili kapısını çalacağı ilk yere gitti, devlete gitti. Yani işte belediye ise belediye, valilikse valilik ve ne istiyordu insanlar? Temel insani ihtiyaçlarının yanı sıra, hani gelelim işin biraz süreklilik tarafına, belirli rutin hayatta ihtiyaç duyabileceği belge, döküman, hizmet gibi taleplerini iletebilecekleri muhataplar arıyorlardı. Nedir? Mesela adrese dayalı nüfus kayıt sistemi var değil mi Türkiye'de? Hiç oturduğu yerde kayıtlı olmayan var mı aramızda?
Umarım gerçekten hiç el kalkmadı, umarım böyledir. Umarım herkes gerçekten oturduğu yerde kayıtlıdır. Tavsiyem şudur ki lütfen siz de kaydınızı oturduğunuz yere alın. Sebebi şu. Artık şunu görmeye başlıyoruz gittiğimiz afetlerde, afet bölgelerinde. Devlet çok hızlı bir saha taraması yapıyor. Ve bunu yaparken elindeki var olan kaynakları kullanıyor. İşte polisini, askerini, zabıtasını, öğretmenini, imamını, kim varsa elinde kamu görevlisi sahaya çok hızlı bir şekilde sürüyor. Ve buradaki amaç şu, ilk ana hatlarıyla bana bir çerçeve çiz. Yani nereler çok hasar almış, hangi seviyede hasar almış, insanlar gelip bir şeylerini alabilecekler mi vesaire. Ve ondan sonra gel bu bilgiyi bir havuza aktaralım. Çok ütopik gelmesin size, bu bilfiil çok aktif yapılan bir uygulama. Yani benim sahada çok kez gözümle şahit oldum ve hatta en başarılısı iki bin on birdeki Van Erciş depremindeydi. Ve işte şuradaki aslında problemin önemli bir kısmını orada çözüyor oluyorlar. Siz gittiğiniz zaman adrese dayalı nüfus kayıt sistemindeki ilk o assessment'la sizi eşleştirip evet bu kişinin yapısı sağlamdır, değildir, girmeye müsaittir, değildir kararını verip böyle çok radikal bir ayrıma gidiliyor. Ve ondan sonra sizin elde edeceğiniz kaynaklarla ilgili size yol gösteriliyor. Yani şu alana gidebilirsin, barınma için şunu sunabiliriz sana, işte resmi işlemlerini halledebileceğin yer şurası olur gibi. Tabii Maraş depremlerini ayırıyorum. Orada çok daha katastrofik bir ortamdan söz ediyoruz. İşler bu kadar iyi yürümedi kuşkusuz. Ama Erciş depreminde bu bilfiil uygulandı. Dolayısıyla kurumların, yavaş yavaş kamu kurumlarının da burada bir takım hazırlıklarının hayatımıza girmeye başladığını söylemek mümkün. Tabii önemli olan burada özel sektörle kamunun birazcık hizalanması. E, farkındaysanız yavaş yavaş şeyler girmeye başladı hayatımızda. Kurumların kendi müdahale kapasitelerini geliş, geliştirmeleri. Eminim ki hepinizin şirketlerinde belirli adımlar atılmıştır. İşte yavaş yavaş ekiplerimizi tanımlayalım, bu ekiplerin yetkinliklerini arttıralım. Ondan sonra yavaş yavaş kamu bize dedi ki, kurduğunuz ekipleri bize bir akredite edin bakalım, gelin sınavlara girin, ben bakayım seni her yerde kullanabilir miyim? Çünkü biraz sonra farklı bir yere hizmet edecek bu, değineceğim ona. Ve gerçekten yavaş yavaş özel sektör işin içerisine, müdahale kapasitesinin içerisine çekmeye çalıştı. Benim bildiğim pek çok kurum var. İşte Yapı Kredi'nin Yakut'u, Vodafone bunu başardı, Şişecam, İsdemir yıllardır yapıyor. Ben hatta o projenin içerisinde çok aktif rol oynamıştım çok uzun yıllar keyifle. Yani yavaş yavaş artık kamu uyandı ve e, her şeyin ilk müdahale olmadığını ya da ilk müdahalede belki yavaş yavaş görevin paylaşılabileceğini ama sonrasındaki hizmet sürekliliğiyle de ilgili bazı adımların atılması gerektiğini fark etti. Neden fark etti? Çünkü afetlerin etkisi birazcık o şeyler vardır ya, hani slow motion boksör videolarını izlemişsinizdir. Hepinizin önüne düşmüştür Twitter'da böyle ağır çekim bir boksörün yumruk yemesi. Yani o yumruk önce geliyor slow motion'da.
Yumruğu yiyen boksörün yavaş yavaş böyle yüzünün aldığı şekli görüyorsunuz ya. Afetlerin etkisi tam olarak böyle. İlk anda ne yaşadığınızı bilmiyorsunuz. Onun ekonomik etkileri, sosyal etkileri ve, ve dahi kültürel etkileri çok uzun yıllar sonra karşımıza çıkmaya başlıyor ve çok daha vurucu oluyor. Marmara depreminin yaşandığı yıllardan sonra yaşadığımız ekonomik krizleri değerlendirin lütfen. Covid'den sonra bütün dünyanın çok radikal bir şekilde durmasından sonra şu anda yaşadığımız ekonomik buhranı aslında dünya genelini kastediyorum. Değerlendirdiğiniz zaman ne demek istediğimi belki birazcık daha iyi yorumlayabiliriz. Dönelim Marmara depremindeki verilere. Kimi kaynaklar bunun yirmi milyar dolar olduğunu, kimi kaynaklar abartıp kırk milyar dolar olduğunu, yani böyle ekonomik zararlardan bahsediliyor Türkiye'nin kayıpları anlamında. Ölçümü de çok kolay değil bu arada. Ama neler görüyoruz daha çok? İnanılmaz bir daralma. Bir kere psikolojik olarak kurumların kendilerini kabuklarına birazcık kapatmaları, korumaya almaları, her anlamda küçülmeye gitmeleri, daralmaya gitmeleri diyelim ya da ve tabii ki bunun daha sonra makro bazda ülkeye kadar sirayet etmesi. Ve çok ciddi enflasyon hayatın her anında. Şu anda Covid sonrası dönemde yaşadığımız süreci aslında birazcık bununla ilişkilendirebilirsiniz. on yedi Ağustos Marmara depreminden sonra özellikle hani finans sektöründe de ya da bizim bankacılık tarafıyla da ilgili bu, bu örneklerden hareket edebilirim ama genellenebilir. Fiziksel hasar. Mesela Maraş depremlerinden sonra görüyorum ki, sizler de eminim biliyorsunuzdur ki, bankalar çok hızlı bir şekilde hiç deprem bölgesi olmamasına rağmen hemen hemen her şehirdeki şubelerini acilen eski binalardan çıkarıp yeni yapılara transfer etmeye çalışıyor. Eminim ki bunu gördünüz çoğunuz, kafa sallıyorsunuz, fark ediyorum. Bu çok mesela maliyetli bir operasyon baktığınız zaman. Birincil veri merkezlerinin taşınması çok sık karşılaştığımız bir şey. Yani İstanbul'dan çıkmaya çalışmak ya da riskli alanlardan çıkmaya çalışmak. İstanbul'daki karar vericilerin alternatiflerinin Ankara gibi güvenli yerlerde yaratılması, alternatif bir icra kurulunun yaratılması, alternatif bir kriz yönetim takımının konumlandırılması, istihdamın insan kaynak politikalarının bunlara göre değiştirilmesi. Hatta artık şeyleri konuşuyoruz yine Özgüven Hocam'ın değindiği gibi. Evet, sen remote olarak insanları bir yere gönderiyorsun, yöneticiler atıyorsun, işte diyorsun ki Ankara, İstanbul'daki G M Y'nin alternatifi Ankara'da şu karar vericidir. Ama yavaş yavaş artık onların yetkileri gerçekten buna uygun mu? Yani sistemsel yetkilerini kastediyorum. Ve yavaş yavaş bunları sınayacak olgunluklara gelmeye başlıyor kurumlar. Ama bu tabii ki buralardan gelen bir hikaye. Yani bankaların yıkılması, insanların afet bölgelerinde para çekememesi, işte çok konuşuyoruz aramızda, çektiği parayı harcayacağı bir yerin olmaması tabii ki ayrı bir mesele. Yani operasyonel devamlılığın sekteye uğraması özetle. Kurumların ödeme alışkanlıklarının bozulması, Bunun bankaların, finans sektörünün, sigorta sektörünün riskini arttırması, sigorta sektörünün çok ciddi buradaki zararları telafi etmek için karşılaşacağı maddi yıkım ve sermaye yeterliliği sorunları. Bilmiyorum hatırlayanlarınız ya da bilenleriniz vardır. on yedi Ağustos'ta mesela Merkez Bankası'nın pek çok bankayı sermaye katkısı anlamında sübvanse etmek zorunda kaldığı dönemler yaşadık. Önemli buhranlar baktığınız zaman Türkiye açısından. Nakit akışı sorunları, likidite sorunları ve tabii ki bunun sonrasında recovery dediğimiz ayağa kalkma süreçlerinin çok uzaması. Yani beş yılı on yılı konuşmuyoruz. Büyük afetlerden sonra tekrardan sektörel yapılanma ya da kurum yapılanmalarının şöyle ilk çeyrek bir sıcak dönem deniyor. İkinci çeyrekten sonra ılık. Yani aslında elli yıla yayılan bir recovery'den bahsediyorsunuz ki hiçbirimizin bırakın kariyerini, hayatının yetmeyeceği bir dönemden bahsediyoruz. Ama yavaş yavaş bunlar daha kısa sürelerde çözülmeye doğru gidiyor demek de yanlış olmayacaktır. Mesela bütün bu öğrenilmiş derslerden sonra yeni tebliğler çok daha hızlı, çok daha dinamik alınmaya başlandı. Dediler ki insanlar bir şekilde kimliklerini ispat edebiliyorlarsa afet bölgelerinde birazcık bankacılık hizmeti alabilecekmiş gibi bankalar hizalansın. Güzel bir yaklaşım. Yani hayat evet belki deprem bölgelerinde biraz yavaşlıyor ama durmuyor. Yani hepiniz eminim ki gözlemliyorsunuzdur. Yine işletmeler açılmaya başlıyor. Ticaret hayatı bir ucundan dönmeye başlıyor. E bunun dönmesi için finans kuruluşlarının, fintechlerin ya da diğer yan otorite kurumların ayakta kalması gerekiyor. Bu güzel uygulamalardan ve çevik uygulamalardan bir tanesi. Fakat bir taraftan şunu görüyoruz. Her seferinde bir ders alıyoruz. Oturup bir daha bir iş sürekliliği planlarımızı gözden geçiriyoruz. Alternatif çalışma lokasyonlarını değiştiriyoruz. Şubelerimizi taşıyoruz. Komünikasyon altyapımızın alternatiflerini yaratıyoruz. Uydu telefonları alıyoruz. Simülasyonlar yapıyoruz. Çok güzel. Ondan sonra bir büyük deprem yaşıyoruz ki var olan bütün kurgumuzu tekrardan sorgulamaya başlıyoruz. Aa diyoruz ki ya biz bir yerde galiba fatal yanlışlıklar yapıyoruz. Yani dedik ki evet bir finans aklını bir yere toplayalım, edelim. Ya ama bir anda o bölgenin tümünde biz riski aynı torbaya koyuyor gibiyiz. Depremden sonra on üç dakika kapalı bir alanda kalmaya tahammül edebilecek psikoloji kaçımızda var? Erciş depreminde kazazedeye uğraşıyoruz. Van Yolu Caddesi'nin içinde hocam. Çok önemli bir yaralanması yok ama sıkışmış bir kazazede. beş nokta üçlük bir artçı oldu. Sadece dört buçuk saniye sürdü. Hayatımda dört buçuk saniyenin bu kadar uzun olabileceğini hiç kestirmemiştim o zamana kadar. Şimdi şunu düşünüyorum. Tamamen beyin jimnastiği. Yani doğruyu yanlış gibi alınmasın lütfen ama böyle yedilik bir deprem bekleyen bir şehirde bir plazanın onuncu katında depremi yaşayıp ondan sonra dışarı kendimi açık bir alana atmak için önümde sekiz on dakikanın falan olduğunu düşünüyorum. Beni biraz ürkütüyor.
Ve sonra dönüp şu fotoğrafa bakıyorum. İşte kaç kilometre karelik bir alan, fazla bir alan değil. Burada hafta içi herhangi bir mesai anında kırk bin kişiyi aynı yerde topladığımı düşünüyorum. Ondan sonra arabalarla bir yerlere gitmeye çalışacağını düşünüyorum insanların. Bir grup insan da buraya girmeye çalışacağını düşünüyorum. Çünkü veri merkezine gidecek, recovery'ler yapacak, sunuculara bakacak, değil mi? Kağıt üzerinde böyle planlarımız var çünkü. Bunu düşünüyorum ve işin içerisinden çıkmak çok güç oluyor benim açımdan. Hepimiz açısından olduğu gibi. Dolayısıyla evet, yani Özgüven Hocam'ın dediği gibi bir primer plan, ikinci tarafta bunun backup'ı, yetkileri iyi tanımlanmış backup'larla bu pekala çözülebilir. Bizim belirli sorunlarımız var. Bu sorunların hepsi insan faktörünü devre dışı bırakmakla geliyor. Afetlerden sonra tecrübeli insanları kaybediyoruz. Hangi yönüyle kaybediyoruz? İlk, gerçekten can kaybı olabiliyor. Ee, İskenderun'da şunu yaşamıştık. Emniyet müdürü vardı, sağ olsun her işimize koşturuyordu. Çok değerli bir insandı, yani çok destek veriyordu. Bölgede tabii afetin ilk yetmiş iki saat olduğu için hala, <clears throat> hala toz havada. Ve ben kendisinden şunu rica ettim. Çok saf bir yaklaşımla. Ya dedim, amirim bize dedim biraz polis verebilir misiniz güvenlik için? Yani biz bir yerden bir yere giderken çok zorlanıyoruz. Çünkü yine ideal bu INSARAG'ın, B M'nin bizim planlarda falan hep şey var ya böyle. Bir yere giderken güvenliğini alırsın, emniyet tedbirini alırsın, bölgenin emniyetini, emniyet şeridini çekersin falan, her şey çok ideal dünyada. Şunu söyledi. Ya dedi, benim polislerimin önemli bir kısmı depremzede. Hayatlarını kaybedenler var, aileleriyle uğraşanlar var. Burada başka stratejik noktalar var korunması gereken. Elimde kalan şu kadar insanın size mi vereyim, oraya mı vereyim, buraya mı vereyim, yardım etmekte zorlanıyorum dedi. İşte problem zaten burada başladı. Yani tecrübeli insanını, kritik personelini yavaş yavaş kaybedebildiğin ya da devre dışı kaldığın senaryolar, özellikle doğal afetlerde ön plana almamız gereken senaryolar. Onun dışında bir de insan kaynağının gitmesi var kendi iradesiyle, değil mi? Siz mesela bir afet bölgesinde kritik bir personelsiniz bir kurum için. Maraş depremi gibi bir şey yaşadınız. Kurumda mı kalmayı tercih edersiniz? Hala afeti yaşayan bölgede mi kalmayı tercih edersiniz? Yoksa ivedilikle o bölgeden başka ve güvenli bir yere gitmeyi mi? Elbette eminim ki bu salondaki herkes üçüncü alternatifi tercih edecektir. Çok insani, çok doğal olarak bu. Yıllar önce İstanbul'un lüks bir sitesinde böyle bir söyleşi gibi bir pazar söyleşisiydi. Hep bunu anlatır gelirim. Belki bazıları için tekrar olabilir ama şey dedim, hafta içi dedim iş yerinizdesiniz, çocuğunuz okulda ve bir afet yaşadınız. Ne yaparsınız dedim, yani çocuğunuzla iletişim, servis şoförü getirir dedi. Ben servis şoförü olsam hemen dedim bırakırım her şeyi, koşarım kendi çocuklarımı almaya. Bu aynı böyle. Ha, bunun iyi örneklerini anlatabiliriz aslında. Birazcık oraya değinebiliriz bitirirken.
Türkiye'de bazı cam fabrikalarında bunun örneğini görmüştüm. E, çimento fabrikaları gibi, cam fabrikaları gibi, demir çelik fabrikaları gibi işletmelerde fırınların sürekliliği çok değerlidir. Yani dünya yıkılsa fırın yanacak ve o fırının yanması için de sürekli olarak belirli bir seviyede de olsa harman beslemesi, ham madde beslemesi yapılması gerekiyor. Bunun hiç kesilmemesi gerekiyor. Aslında tam operasyonel devamlılığı böyle kanlı canlı, çok gümbür gümbür uygulayan işletmelerden bahsediyoruz. Bunlar büyük kurumlar. Ve kontrol odaları var. İşte harman kontrol odası, harmanın yüzdesini ayarlayan, ne kadar girecek, hangi hızda girecek, çıktısı ne olacak gibi. Buralarda ilk acil durum danışmanlığı yaparken şeyi soruyorduk. Ya bir deprem oldu ki bu fabrikaların önemli bir kısmı deprem bölgelerinde. Çimento, cam vesaire, demir çelik. Nasıl sağlamayı düşünüyorsunuz bunu? Biz dediler on yedi Ağustos'tan ders aldık. Şunu yaptık. Buradaki harman kontrolünü yapacak, kontrol odalarında, sistem kontrol odalarında çalışacak personele şu esnekliği veriyoruz. Ailesiyle beraber burada kampüsün içerisinde oturuyor. Güvenli yapıda oturuyor ve dışarıda merak etmesi gereken kimse yok. Komünikasyonu da sağlıyoruz. Tek beklentimiz var. Harmana dön, kontrol odasında vardiya sistemini kur, fabrikayı öldürme, ayakta tut. Çok mantıklı. İnsanı yönetmek zor. Adam bırakır kaçar. Kaçardan kastım kötü niyetli değil, canını kurtaracak yani. Bu çok doğal bir şeydir. Bunu garanti altına almak önemli bir işveren inisiyatifidir. Yani bunun altını belki o anlamda uzun uzun çizmek lazım. Bir de tabii ki tedarik zinciri tarafında planlamalar yapmak lazım. Yani e, enerjiden dem vuruyoruz. İşte iki sene önce biliyorsunuz bir anda belirli bölgelerde enerji kesintilerine gidildi. Hatırlıyorsunuz değil mi? O S B'lerde enerji kesintilerine gidildi. Kimi sektörler önceliklendirildi. Hani şu işi yapan şu sınıftaki O S B'ler devam edecek, oraya öncelik tanınacak. Ama genel itibariyle kesiyorum elektriği şu süreler zarfında denmesi çok büyük bir olaydı baktığınız zaman. Neydi planımız? İşte şuradan akaryakıt anlaşmam var, şu kadar litre alırım, alternatif tedarikçim de budur. Tamam da ben tek müşteri değilim ki. Benim veri merkezim duracak, onun veri merkezi duracak, onun, herkes aynı e, taleple gidecek. Dolayısıyla buradaki arz sıkıntısı işte sizin de aslında değindiğiniz tarafa giriyor birazcık. O yüzden birazcık bölgesel <clears throat> manada O S B'ler bazında da gitmek lazım. O S B ayrışmasını bu yüzden önemsiyoruz. Yani işte boya vernik sanayi organize, deri organize, e, işte ya da çok daha temiz üretimsiz organizelerin ayrımını, kendi müstakil planlamalarını bu manada yapmakta fayda var ve yavaş yavaş buraya gitmek zorundayız. Yaşadığımız her olay bize birazcık bunu öğretiyor. Yani elektrik kesintisi gelecekse bir O S B'nin içerisinde üç tane veri merkezi varsa belki o veri merkezlerinin tek başına kendilerinin değil de O S B yönetimi bazında müştereken bir yakıt tedariği, uzun süreli enerji sürekliliğini sağlayacak tedariği belki hesaba katmasında fayda var diyebiliriz.